أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون ان كانت الا صيحه واحده فاذا هم جميع لدينا محضرون فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون الا ما كنتم تعملون ان اصحاب الجنه اليوم في شغل فاكهون هم وازواجهم في ظلال على الارائك متكئون لهم فيها فاكهه ولهم Selamun kıvlenir Rabbir Rahim. Sennaqallahul Azim. Okuduğum ayetler Yasin Suresi'nden 52 53 54 ve takip ayetler. Kalu ya veylena men baatena min Dediler ki vay bizim başımıza gelenler. Kim bizi markadımızdan, yata durduğumuz bu yerden yahut uyuya durduğumuz bu yerden kim bizi çıkardı Min markadina Demek ki markad denildiğine göre burada uyku benzeri bir hal geçiriliyor min markadina kim bizi markadımızdan çıkardı fakat markat olması yahut uyuya durulan bir yer olması orada herhangi bir azabın olmayacağına, herhangi bir sıkıntının olmayacağı anlamına gelmez. Zira biz biliyoruz ki insanlar uykuda çok sıkıntılar çekebilirler. Uykuda da insan gerçek hayattaki kadar e, vahim, sıkıntılı anlar yaşayabilir. Dolayısıyla merkat olmasıyla yani onların e, kabirdeki hallerine merkat demiş olmaları uyuya durduğumuz yer manasına gelmiş ol geliyor olması oranın esenlik olduğu oranın tatlı bir uyku olduğu anlamına gelmez peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bunu buna işaret eden bir hadisinde yanılmıyorsam şöyle bir benzetmesi vardı müminler açısından kabir hayatı bir kendi esenliği kadar kısa hoş bir vakittir kısacık gelir geçer ötekiler açısından uzadıkça uzayan sıkıntılı çeşitli azapların e, öncesinde e, onların e, kimi e, ipuçlarını veya ön azap diyeceğimiz bazı durumları yaşadıkları bir evre gibidir. O yüzden Hazreti Peygamber bir başka hadiste imma hufratun min hufarin niran ya ateş çukurlarından bir çukur ve imma raudatun min riyadil cennet demiş ya cennet bahçelerinden bir bahçe gibidir. Kişi oradaki hayatında gideceği yerle ilgili çeşitli görüntüler alır ya ipuçları alır ve oranın hevesiyle arzusuyla eğer cennetten bir görüntü ise bu tabi iştiyakla bekler hevesle bekler diğer durumda cehennemden bir yer görüyorsa kendisiyle alakalı orada da bunun ön sıkıntılarını yaşayacak demektir. Bu hadislerle gelen bunlar ve Kur'an ayet, ayetinde de Estaizu billah bu firavun kavim, firavunun aliyle ilgili yani yaradun yu yu'radun aleyha guduven ve ve yevme tekumu sa'atu adhilu ahle firavuna eşeddel azab ateşe arz olunurlar sabah akşam saat kopunca da ve yevme tekumu sa'a Adıkhilu ala Firavun'a eşeddel azab. Firavun ailesini yani bu hanedanı bu zulüm e, yapan e, cenab Hakk'ı tanımayan evet. dolayısıyla bu hanedanı azabın en beterine sokun devamında geliyor. Dolayısıyla kıyamet kopmadan azabın en beterine bunlar sokulmazdan önce ateşe arz olunmaları neden, ne demektir? Ennâr yu'radûne aleyha. Guduven ve Sabah akşam ateşe arz olunuyorlar diyor ayette Cenab-ı Hak. Müfessirler Kur'an'da bu ayeti kabirdeki sıkıntılara, azaplara delil olarak gösteriyorlar. Yanı sıra hadislerde Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Ruhiye ile yannakum tuftanuna fi kuburikum Bana vahy ki sizler kabirlerinizde çeşitli fitnelere uğratılacaksınız. Çeşitli sıkıntılar, sorular üst üste gelecek bunların hepsinin kabirde markat veya rakıt hali içerisinde olması zor değildir. Uyku hali içerisinde de bunların olması mümkündür. Zira uyku da uyku hali de yaşayanı açısından tam bir şuur halidir. Yani insan o esnada tam bir şuur içerisindedir. sıkıntıyı sıkıntı olarak hissetmekte, acıyı acı olarak hissetme hissetmekte ve o kadar ki o an bir başka gerçek bir hayatın olduğunun farkında dahi değildir. Bütün hayatın orayla ibaret olduğunu sanmaktadır, düşünmektedir. Bu sıkıntıdan biraz sonra çıkacağını da o an için bilmemektedir. Dolayısıyla uyku gibi bir evrede bunları çekiyor olması, bu tür azaplar ile baş başa kalması ve bu sürecin çok uzayıp onu çıldırtması olmayacak bir şey değil müminler açısından kısa, hoş bir e, evreyken bir ikindi serinliğe kadar kafirler açısından uzadıkça uzayan e, sıkıntıları bitmeyen e, bir döneme dönüşecek diyor sallallahu aleyhi ve sellem. قَالُوا يَا وَيْلَنَا مَنْ بَعَثَنَا مِنْ مَرْقَدِنَا Bazı müfessirler de bunun burada marqad denmiş olması kabir hayatına yani uyku halini, uyku dönemi gibi tarif edilmiş olmasını sonrakine nazaran şeklinde tevil etmişler. Yani sonrasında öyle vahim, öyle çetin günler bekliyor ki, öyle azap dolu günlerin içerisine, öyle azap dolu bir döneme girecekler ki, cehennem azabını kastediyorum, kabirdeki durum azabıyla birlikte olsa bile, azaplarıyla bile olsa, onun yanında uyku hali kalır, tatlı kalır, hoş kalır. Gibi değerlendirmişler. Bunu e, uyandıkları o kötü günün dehşetiyle söylediler diyen müfessirler de var. Onlar o kötü günün dehşetiyle uyandıklarında yahu bu kabir ne kadar güzelmiş. O içinde duramadıkları, sığmadıkları ve e, kendilerine çok uzayan e, yaşarken büyük sıkıntılarını gördükleri kabirden kalktıklarında orayı tercih edecekler. Çünkü kalktıkları günün dehşeti yanında kabir hayatı tatlı bir uyku gibi kalacak adeta. Bunun ahiret hayatındaki veya cehennem hayatındaki veya uyandıkları günün dehşeti yanında esenlik kaldığını ona oranla söylendiğini düşünen müfessirler de var. قَالُوا يَا وَيْلَنَا مَنْ بَعَثَنَا مِنْ مَرْقَدِنَا Her halükarda bunlar kabirlerden çıkarılmış olmayı, ee, bu ayette yadırgıyorlar. Kim bizi çıkardı ne güzel uyuyorduk diyorlar açıkçası. Kalu ya veylena men min merkadina. <laughs> Tabi bu bunların durumu ee, Cenab-ı Hak merkadlerinden veya kabirlerinden çıkarılan müminlerle ilgili Ben en azından burada bir şey zikretmiyor. Başka bir ayet zikrediyor mu şu an e, hatırlamıyorum. Mesela şöyle bir ayette Estaizu billah Yevme yed'ûkum Fetestecibûne bihamdihi Ve tadunnûne inne bithtum İlla O gün sizi çağırdığında Fetestecibûne bihamdihi Hamd ederek ona icabet edersiniz. Cenab-ı Hak insanları tüm insanlığı çağırdığında içlerinde müminleri de çağıracak. Müminler çağrıldıklarında hamd ile icabet edecekler. Demek ki onlar hamd edecekler Cenab-ı Hakk'a. İyi ki buradan çıkarıldık, ne güzel günlere geldik. Allah'a hamd olsun diye. فَتَسْتَجِيبُونَ بِحَمْدِهِ وَتَظُنُّونَ in بِثْتُمْ اِلَّا قَلِيلًا Ve çok az bir müddet geçirdiğinizi, bu ya dünya hayatıyla ilgili ya total tümüyle olabilir yahut kabirle ilgili olarak düşünülebilir ayetin kendi bağlamı içerisinde. Allah insanları çağırdığında müminler hamd ile kıyam edecekler, hamd ile icabet edecekler bu çağrıya ve çok az bir süre geçirdiklerini düşünecekler. Yani kabirlerden çıkan müminler birbirleriyle karşılaştıklarında ya bir girdik bir de çıktık gibi düşünecekler. Bir vakit geçmediğini, kısacık olduğunu düşünecekler. وَتَدُنُّونَ اِنْ لَبِ Eğer kabire indirgersek وَتَدُنُّونَ اِنْ لَبِثْتُمْ اِلَّا قَلِيلًا قَالُوا يَا وَيْلَنَا مَا مَنْ بَعَثَنَا مِنْ مَرْقَدِنَا هَذَا مَا وَعْدَ الرَّحْمَنُ وَصَدَقَ الْمُرْسَلُونَ Bu Rahman'ın vaad ettiği şeydir. Bu ifadenin de onlara has olma ihtimali var. Sözün devamı itibariyle herhalde bu Rahman'ın vaad ettiği gündür dediler. Elçiler doğru söylemiş Dediler ama bu söz Oldukça geç oldukça ee, e, O an itibariyle Onlar açısından anlamı olmayan bir şey Çünkü zaten Kendi ihtiyarlarıyla kendi seçimleriyle Yaşadıkları emanetin Daha henüz ellerinde bulunduğu hayatı Artık kaçırmışlar Teslim oldukları zoraki Bir sürecin içerisindeler Her adımın her hareketin bütünüyle kontrol edildiği, hiçbir e, inisiyatif alanının açılmadığı, dolayısıyla sınavın imtihanı bulunmadığı ''Belhumu'l yevma musteslimun'' olan bir gündeler. Geçen derste de dedik ki Rahman Allah'ı Rahman ismiyle anmalarındaki e, hikmet belki Cenab-ı Hak'tan yana bir ümit içerisine girmiş olabilirler. Acaba belki affolunur muyuz diye. ''Hâzâ mâ Rahmanu ve sadakal mursalun. Bu ifadenin onlar tarafından değil de başkaları tarafından söylenme ihtimali de var. Estaizu billah. Ve yevme tekumu sa'atu yuksimul mucrimune ma labithu gayra sa'a. Kezalike kanu yufakun. Ve kalen lezine utul ilme vel imana. Lekad labithum fi kitabillahi ila yevmil ba'd. Kendilerine ilim ve iman verilmiş olanlar dediler ki, Muhtemelen buradaki ifade de onlara ait olabilir. Kendilerine ilim ve iman verilenler dediler ki وَقَالَ الَّذ۪ينَ اُوتُ الْعِلْمَ وَالْا۪يمَانَ لَقَدْ لَبِثْتُمْ ف۪ي كِتَابِ اللّٰهِ اِلَى يَوْمِ الْبَعْثِ Siz Allah'ın kitabında ba'th gününe yani bu tekrardan yaratılma gününe kadar zamanınızı geçirdiniz. Şu an geldiğimiz nokta tekrar yaratıldığımız noktadır. Bundan öncesinde ilk yaratılışımız var. Dünya hayatı, dünyaya gelişimiz var. Dünya hayatımız var. Dünya sonrası ara evrede, kabirde kabir hayatımız var. Ve şimdi tekrardan e, dirildik. Tekrardan hayat bulduk. Bugüne geldiniz ve bu süreç fi kitabillahi Allah'ın kitabındaki hiyerarşi içerisinde orada tarif edilen bir biçimde gerçekleşti. Böyle dediler onlara. لَقَدْ لَبِثْتُمْ ف۪ي كِتَابِ اللّٰهِ ila Allah'ın kitabında ba'th gününe kadar geldiniz, yaşadınız. Bu ya onlarla ilgili Cenab-ı Hakk'ın takdir ettiği, Cenab-ı Hakk'ın onlarla ilgili yazdığı hususlar açısından kitabillah yani takdirler, takdirleri, kaderleri manasında olur. Yahut Cenab-ı Hakk'ın kitabı dediği vahye dair önümüzde duran Kur'an-ı Kerim'de bütün insanlıkla ilgili çizilen anlatılan evreler açısından olabilir. Yani onlara dediler ki bu süreç zaten Allah'ın kitabında bildirilmişti. Şu an bu sürecin be's evresini, tekrardan yaratılma evresini yaşıyoruz. Hani o şaşkınlıkla nedir ne oluyor? Kim bizi kaldırdı diyenlere ilim kendilerine ilim ve iman verilmiş olanlar böyle dediler. Orada da bir incelik var. وَقَالَ الَّذ۪ينَ اُوتُ الْعِلْمَ وَالْا۪يمَانَ Kendilerine ilim ve iman verilmiş olanlar. Dolayısıyla alimler diyor.